Kıymetli izleyiciler, kıymetli Bursa Muşkıder ailesi, sevgili Muşlar ve sevgili Bursalılar, ben Cevat ADIYAMAN, Bursa Muşkıder Yönetim Kurulu Genel Sekreterlik görevini yürütüyorum. Bugün burada Bursa Muşlar Derneği, Bursa Muşder Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yürüten, aynı zamanda Bursa Tarım İl Müdürlüğü Mali İşler Şube Müdürü kıymetli hemşerimiz Sayın Mahmut Asya'nın misafiriyiz. Başkanım merhabalar.
Merhabalar Cevat Bey, hoş geldiniz.
Başkanım, bu röportaja imkan sunduğunuz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Müsaadeniz olursa size birkaç sorumuz olacak.
Memnuniyetle, ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz diyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Başkanım, kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Birçoğumuzda olduğu gibi bende de rivayet odur ki bilmem kaç yılında Muş'ta doğduk. Fakat Muş merkeze bağlı Suvaran Köyü, eski ismiyle Kasor Köyü'ne mensup olup lise öğrenimim Muş'ta, yüksekokul Selçuk Üniversitesi Muhasebe, Anadolu İşletme, Yalova Üniversitesi İnsan Kaynakları Yüksek Lisans. Şu anda yine tarım teknolojileri alanında ön lisans kaydımı yapıp birinci sınıf öğrencisi olarak devam etmekteyim. Evli ve 4 çocuk babasıyım. 20 yıla yakın bir süredir Bursa'da ikamet etmekteyim. 3 kızım, bir oğlum ile Bursa'da hayatımızı idame etmeye çalışıyorum.
Teşekkür ederim. Başkanım, yine bir sorum olacak. Bursa Muşder Başkanlığı'nı yürütüyorsunuz. Derneğin çalışmaları hakkında kısaca bilgi verir misiniz?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle Bursa Muşlar Derneği gibi bir derneğin başkanlığının manevi sorumluluğuyla bütün izleyicilerimizi canı gönülden selamlıyorum. Bursa Muşlar Derneği diğer derneklere, diğer şehir derneklerine kıyasla 24 yıllık bir süreci tamamlamış, geniş kitleye hitap eden bir dernek. Haliyle böylesi bir derneğe başkanlık yapmanın büyük sorumlulukları bulunmaktadır. Derneğin kuşatıcı olması, herkesin nezdinde karşılık bulması, kozmopolitik bir renkli yapıya sahip olması bizler için büyük bir önem arz etmekte. Ben bu vesileyle 97 yılında kurulup günümüze kadar gelmesinde katkısı ve emeği olan eski dernek başkanlarının tamamını hayırla yad ediyorum. Müsaadenizle isimlerini zikrederekten hayatta olanlara minnettarlık, vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum.
Buyurun.
Kurucu başkanlığını Bedrettin Akalın, sonrasında Kenan Sandalcı hemşerimiz, sonrasında Orhan Avcı hemşerimiz, sonrasında İhsan Akın hemşerimiz, Cahit Ozan ve en son 2,5 yıl önce yönetim kurulu üyeleri arkadaşlarla birlikte bizler devraldık. Ben bu vesileyle aramızdan ayrılan Bedrettin Akalın ve İhsan Akın'a Allah'tan rahmet diliyorum. Derneğin bugüne gelmesinde her haliyle katkısı bulunan bütün geçmiş dernek başkanlarına minnettarlığımı özellikle beyan etmek istiyorum.
Bugünlere gelmesinin mimarı, bugünlere gelmesinin en büyük müsebbipleri kendileridir. Dolayısıyla bu sorumlulukla görevimizi ifa etme arayışındayız. Biz dernek yönetimi devraldığımızda kongrede özellikle hemşehrilerimize yönelik üç hususta beyanımıza ve taahhütte bulunduk. Beyanlarımızın ilki derneğe ait bir yerleşkenin olması, bir yer temininin sağlanmasıydı. İkincisi gençlik kolları, üçüncüsü kadın kollarının kurumsal bir kimliğe kavuşmuş bir şekilde sivil toplum zemininde aktiviteler gösterip kendini ifade etmesiydi. İlk hedefimizle ilgili belediye ile vardığımız mutabakat sonucunda yer tahsisi yapıldı. Tahsis sonrası devir işlemleri yapılacak. Devir sonrası kısmet olursa bütün hemşehrilerimizin katkısı ve desteğiyle Muşluların buradaki algılarına katkı sağlayacak, imajlarına katkı sağlayacak bir komplekste sivil toplum hareketine katkı sağlayacak şekilde farkındalık uyandıraraktan hizmet etmeyi hedefliyoruz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Buyurun.
Başkanım, Bursa'da faaliyet gösteren Muşlular tarafından kurulmuş 20'ye yakın dernek bulunmakta.
Evet.
Bu derneklerle ilgili ortak bir çalışmanız var mı? Dernekler hakkında ne düşünüyorsunuz? Kısaca bilgi verir misiniz?
Ya dernek, hemşeri dernekleri özellikle kıymeti bilinip amacına hizmet ederse şehir kültürüne adaptasyon noktasına ziyadesiyle bir katkı sağlayacağı inancındayım. Bu düşünceden hareketle çok fazla dernek sayısının olmasının güçlülük olacağını, fakat şu hususun mutlak surette dikkat edilmesi gerektiğini, altının çizilmesi gerektiğini beyan etmek istiyorum. Dernekçilikte rakip, emsal, kıyas birbirimizle değil, daha iyiye, daha güzele, daha kuşatıcı, daha etkili bir hizmet anlayışına yönelik olmalı. Yine dernek hareketlerini ifa ederken geçmiş yıllara kıyasla Muşların şu an için derneklerinin tamamında temsilini ifa eden arkadaşlarımızın temsil selahiyeti noktasında ziyadesiyle kuşatıcı, ziyadesiyle donanımlı ve kendini temsil etme kitlelerini takdim etme noktasında takdire şayan bir duruşa ve özelliğe sahiptirler. Ben bu vesileyle derneklerin isimlerini ve sivil toplum hareketlerinin isimlerini zikretmek istiyorum. Sivil toplum hareketini değerlendirirken şu hususu belirttikten sonra isimlere geçmek istiyorum. Bizim başkaları nezdinde ya da şehir kültürüne adapte olurken kültürümüze ait mozaikleri, motifleri burada ifa ederken iki husus üzerinden çıkış yapmamız gerektiğine inanıyorum. Bir, eğitimli gençlerimizin, nitelikli kariyer yapmış gençlerimizin yoğunlukta olması, başarılı gençlerimizin olması. İkincisi, Hangi sektörde olursa olsun kurumsal kimlik, kurumsal algısı olan firmalarımızın ve temiz sermayemizin bizleri bu ilde avantajlı ve belirleyici kılacağına inanıyorum. Yine sivil toplum hareketinde bir araya gelmeler, kaynaşmalar, etkinlikler ve dayanışma bir başkasına set olsun, politik olsun, siyasi olsun, kamplaşma merkezi olmamalı. Özellikle buna dikkat edilmeli. Bursa'da hayata geçirilecek sivil toplum hareketine dair biz Muşların diğer derneklere kıyasla ziyadesiyle bir tecrübemiz bulunmakta.
Evet.
Bizler yerelimizde çok farklı etnik kimliklere, mezheplere, farklı siyasi yapılara, düşüncelere sahip olmasına rağmen birçok unsuru aynı potada eritmiş, farkındalığı oluşmuş, kardeşliği bir olmayı başarabilmiş bir toplumuz. Bu hususun dernekler içinde de sergilenmesi ve hayata geçirilmesi hedef olmalıdır. Bu vesileyle buradaki Bursa'da özellikle şehir kültürüne motive olma, memlekete dair hasret giderme, özlem giderme, sıla-i rahim ihtiyacını gidermeye dair kurulmuş derneklerimizin her biri bir diğerinden değerlidir bizim dünyamızda.
Evet.
Kadromuzun renkliliği, zenginliği bizler için bir avantajdır haliyle. İlk kurulan dernek olması hasebiyle daha etkili, daha belirleyici olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Bütün diğer derneklerin her birinin kendi alanda gösterdiği aktiviteler ve faaliyetler bütün Muşların katkıları ve destekleriyle olmuş. Bugün yerleşkesi, mülkiyeti derneklerimize ait olan dernek binalarımız var. Bu dernek binalarının her birinin tuğlaları mutlak surette diğer bütün Muşluların, yani bir ilçeye, bir köye, bir beldeye ait Muşlardan ziyade bütün Muşların katkılarıyla sağlanmıştır. Bunun özellikle altının çizilmesi ve farkındalığının ortaya konulması gerekiyor. Yine dernekçilik faaliyetleri içinde kendi yerleşkesinde faaliyet gösteren Yoncalar Derneği, Kızılağaçlar Kıder Derneği, Muş İlder, Yaygınder, Akçanlar Derneği, Aybak, Nilüfer Muşlar Derneği, Yıldırım Muşlar Derneği, Kaygıntaş, Şenoballar Derneği, Gürsü Muşlar Derneği, Sungu Derneği, dernekler noktasında bizlerin göz kulak olduğumuz, kulak kesildiğimiz kendi derneklerimiz.
Yaygındır.
Bunlara ilaveten özellikle altını çizerek vurgu yaparaktan belirtmek istemiş olduğumuz Eğitim Vakfı, her birimizin, gençlerimizin bu dernek, bu sivil toplum örgütü vakıf etrafında toplanmasına katkı sağlamamız gerektiğini düşünüyorum. Derneklerin bu anlamda Eğitim Vakfı'na katkı sağlaması ve destek olmalarını her ortamda, her platformda mutlak surette beyan ediyoruz.
Buna ilaveten son süreçlerde farkındalığı oluşturan Muş Tanıtım Platformu'nun Bursa ayağının da yine takdire şayan etkinlikleri ve faaliyetleri bizler için bir umut vaat etmiştir. Birlikte hareket etmeyle ilgili Bursa Muşlar Derneği'nin öncülüğünde Muşlar Derneği adına değil, bütün sivil bileşenlerimiz adına Muş Tanıtım Günleri ile ilgili bir çalışma başlattık. Bu çalışmayla ilgili startı verdikten sonra bir iki toplantımız oldu. Toplantılar sonrası pandemi ve Covid-19 salgın sürecinin başlaması bizleri bu hedefe giderken alıkoydu.
Evet.
Dolayısıyla inşallah sağlıklı ve sıhhatli bir şekilde bu süreci atlatırsak ilerleyen süreçlerde bu idealimizi, bu hedefimizi gerçekleştiririz.
İnşallah.
Bu aynı zamanda birlik ve beraberliğe dair atılmış çok sesli, çok kuşatıcı bir adım olacaktır.
Kesinlikle.
Bu kapsamda belki ilk etapta hacim itibariyle küçük ama anlam itibariyle çok büyük bir etkinlikten de bahsetmek istiyorum. Bütün sivil toplum örgütlerimizin katkı sağlamış olduğu askıda ekmek uygulamamız oldu. Muşlar Derneği'nin kendi nam hesabına yaptığı etkinlikler haricindeki etkinliklerden bahsediyorum. Askıda ekmek uygulaması ile ilgili Bursa'nın farklı bölgelerinde 11 mahallede 11 bin ekmek gibi bir kampanyayla çok tatlı bir etkinlik yaptık.
Evet.
Bu da bizler açısından hani birliktelik ve beraberlik açısından çok ciddiye alınması gereken, kayda alınması ve beslenmesi gereken bir etkinlik ve aktivite. Dolayısıyla sivil toplum hareketlerinin birlik ve bütünlük içerisinde faaliyet göstermesi hali ancak bizi güçlü ve farklı kılacaktır. Ben bu konu hakkında fazla süreci uzatmaksızın son bir cümleyle belki özetlesin diye şey yapayım. Bizim sivil toplum örgütü hareketindeki algımız gerek üyeler düzeyinde olsun gerekse diğer dernekler düzeyinde olsun. Sloganımız ilk günde siz olmazsanız biz bir eksik değiliz, biz eksiyiz diyoruz. Dolayısıyla bireysel söylemden ziyade çoğul söylem, koro şeklinde senkronize olmuş bir bütün bir vücut halinde kendimizi ifade etme ve ifa etmenin arayışı ve hesabı içerisindeyiz.
Evet. Mahmut Bey, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Mahmut Bey, şöyle bir sorum daha olacak. Bursa'da siyasi parti teşkilatları ve Muşlu hemşehrilerimiz arasındaki diyaloğu nasıl buluyorsunuz?
Az önceki söylemde de bahsetmiş olduğum şekliyle bizler yerelimizde renkliliğin ve farklılığın öteki her birimizin farklı mensubiyetlerine rağmen bir arada olmanın başarısını ortaya koymuş bir toplumuz.
Muşlar Dernek yönetiminde çok farklı siyasi görüşlere ve siyasi teşekküllere mensup olmasına rağmen aynı yönetim kurulu içerisinde görev alan arkadaşlarımız var.
Evet.
Bizim oradaki prensibimiz dernek çatısı altında bir partinin siyasi propagandasının yapılmaması noktasında. Ama şehre aidiyetle ilgili, şehre ait olmayla, motivasyonla ilgili, sahiplenmeyle ilgili yaklaşımlara ya da tespitin hayat bulmasına dair çözüm ise her siyasi partide mutlak suretle hemşehrilerimin en iyilerinin kendilerini ifade etmeleri ve beni temsil etmelerini istiyorum. Bir siyasi partide benim iyim değil, her siyasi görüşteki iyilerimin Bursa'daki siyasi yelpazede bizi temsil etmesini istiyoruz. Siyasi mekanizma içerisinde temsilde adalet ilkesiyle kıyaslandığında Muşların gereği gibi bir temsiliyet ortaya konmadı ve şans tanınmadığını görüyoruz. Bu bizler açısından bir eksikliktir. Ama şehri sahiplenmeye, şehre ait olmaya, şehri güzelleştirmeye ve kanıksamaya engel değildir. İnşallah layıkıyla şehre katma değer sağlayacak şekilde temsilciler ve örgütlere üye olaraktan bu eksikliği de aşacağız.
İnşallah.
Bununla birlikte yerel idarelerde özellikle bunu belirtiyorum. Gittiğimiz yerel idarelerde biz bütün yerel idarelerle iyi olmak durumundayız. Kendimizden temsilciler ve kendimizden hizmet erbaplarıyla ilgili arayışlarımız ve çalışmalarımız devam edecektir.
Teşekkür ederim Mahmut Bey. Mahmut Bey, yine bir sorun var Muşlarla ilgili. Bursa'ya göç etmiş olan hemşehrilerimizin genel nüfus içerisindeki durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, Bursa'ya göç etmiş hemşehrilerimizin Bursa genelindeki durumu değerlendirildiğinde TÜİK verilerine göre özellikle bu veriler baz alındığında argüman geliştiriliyor. Her il kendisini yüz binler üzerinden tanımlıyor. Bunun çok doğru olduğunu düşünmüyoruz ama şu gerçeklik, şu esas vardır ki göç eden iller arasında birinci sırayı Erzurum, ikinci sırayı Muşlar alıyor.
Evet.
Muşlar bu şehre ziyadesiyle her sektörde fazlasıyla katma değer sağlayan bir durumdalar. Dün buraya emeğiyle, beden gücüyle gelen hemşehrilerimizin artık işletmeleri, kurumsal kimlikte kendini tanımlayan, pazarlayan, takdim eden teşekkülleri, holdinglerimiz var, okullarımız var, eğitim kurumlarımız var, iletişimden ulaşma varıncaya dek inşaata sektörlerin tamamında artık varız. Şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Evet, coğrafya kaderdir İbn Haldun'un deyimiyle bizler Bursa'dayız artık. Dolayısıyla bizim şehri kanıksama ve pazarlama noktasında, aidiyet duygusu noktasında hiç kimseden geri kalır bir yanımız yok. Biz her birimiz çocuklarımızın istikbalini bu şehre ait kılmışız. Dolayısıyla bizim bugün kalkıp tekrar Muş'a dönün denmesi halinde gidecek bir seçeneğimiz yok. Biz o defteri bizler için değerlidir. Muş bizim evimizdir, yuvamızdır.
Burada olsak bile yüreğimiz Muş'ta atıyor yaklaşımının yaşatılması lazım. Muş'un mutlak surette kendi standardı, kendi çapındaki iller içerisinde en iyi olması, hatta onu aşması gerektiğini düşünüyorum. Bursa'daki Muşluların da o anlamda buna katkı sağlaması, bu sorumluluğu ve vefayı ortaya koymaları gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Son bir sorum var Sayın Başkanım. Bursa Muşkıder hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Evet, diğer dernekleri saydık. Bütün dernekler bizler için değerlidir dedik. Bursa'da faaliyet gösteren Kızılağaç bölgesi ve köylerin mensuplarından oluşmuş derneğin ben aynı zamanda üyesiyim, onu da belirteyim. Ortaya koymuş olduğu kültürel motif herkes tarafından kabul görmüş, herkes tarafından sahiplenilmiştir. Ben üyeleri arasında şahit olmuş olduğum bir hususu sizlerle bu vesileyle izleyicilerimize aktarmak istiyorum. Aidat verme imkanı olmayan bir hemşerimizin beden gücüyle bir gün gelip çalışıp bu günkü yevmiyemi benim aidatıma sayın gibi bir naif davranışı vardı, takdire şayandı. Dernekçilik bu şekilde olmalı. Ben bu vesileyle sivil toplum algısının da sorgulanması gerektiğini özellikle belirtiyorum. Bizler sahip çıkarsak, bizler destek olursak, bizler sorumluluklarımızı yerine getirirsek sivil toplum hareketleri etkili olur, belirleyici olur. Dolayısıyla eleştiri yaparken, katkı sağlarken, sahiplenirken kullandığımız argümanlar, eleştirilerimiz ve yaklaşımlarımız herkes tarafından kabul edilebilir düzeyde olmalı. Kıder ailesi kendi yöresel verileriyle ortaya bir canlılık koydu, bir eser koydu. Her birimizin desteğiyle Kızıl Ağaçların haricindeki bütün Muşlu bileşenlerin katkılarıyla ortaya üç katlı iftihar abidesi bir eser koydu. Ben bu vesileyle dernek başkanı Erdal Civak kardeşim ve bütün yönetim kurulu üyelerine minnet ve şükranlarımı arz ediyorum. Bütün derneklerimizin de aynı heyecanla bu işe sarıldığını görüyorum. Rekabet ve özümsenme noktasında iyi bir örneklik teşkil etti. Bunun da altının çizilmesini özellikle belirtiyorum. Birçoğumuzun dünyasındaki hemşeri derneği algısını Kıder yıkmıştır. Gerek dergi çalışmasıyla olsun, gerek bu video çalışmaları ve önemli günler ve gecelerle ilgili etkinlikleri inşallah bizler yerleşkemizi ifa ettiğimizde her birimizin Kıder'in, Yaygınder'in, Yoncaların ve bütün diğer derneklerin ismini az önce saymış olduğum bütün diğer derneklerimizin kendilerini rahat bir şekilde ifade edebilecekleri büyük bir çatı ailelerinin oluşacağını ümit ediyoruz. Dolayısıyla ben Kıder'i tekrardan bütün içtenliğimle minnet ve şükranla takdir ediyorum.
Mahmut Bey, çok teşekkür ediyorum. Bizi ağırladığınız için, bu röportaja imkan verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Son olarak bir diyeceğiniz var mı?
Evet, ben bu vesileyle özellikle bu paylaşımı izleyecek bütün hemşehrilerimizin bu duyarlılığı, özellikle sivil toplum örgütü noktasındaki duyarlılıklarının amasının olmaması temennisiyle katkı sağlamak amaçlı olmasını temenni ediyorum. Bu güzel çalışmalarınızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Naif ve zarif yaklaşımlarınız için hasreten şahsınıza, bütün yönetim kuruluna minnet ve şükranlarımı arz ediyorum.
Teşekkür ederim. Kıymetli izleyenler, kıymetli Bursa Muşkıder ailesi, bugün burada Bursa Muşlular Dernek Başkanı Sayın Mahmut Asya'nın misafiriydik. Aklımızdaki soruları sorduk. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.